25. Komutumuz Lengthen. Uzatmak, uzunluk ayarlamak demek. Klavye kısa yolu LEN Enter. Bunun için line çizmem gerekiyor. Klavyeden L Enter komutunu veriyorum. Herhangi bir yere tıklıyorum. Mouse'u sürüklüyorum. Yine herhangi bir yere mouse'u bırakıyorum. Herhangi bir yerden başlayan, herhangi bir yerde biten bir line'ımız var elimizde. Lengthen komutuyla bu çizgiyi 4 farklı biçimde şekillendirebiliriz. Ben bunlardan Lengthen Total ve Lengthen Delta komutunu kullanıyorum ve diğer ikisini hiçbir şekilde kullanmıyorum. Ben kullanmıyorum, siz de kullanmayın. Bu çizgimizin uzunluğunu 1000 yapmak istiyorum. Klavyeden L, E, N, Enter komutunu veriyorum. Totalde 1000 yapmak istediğim için T Enter tuşuna basıyorum. Klavyeden 1000 yazıyorum. Enter'a basıyorum. Çizgimizin ister soluna ister sağına tıkladığımız zaman bu çizgimiz şu anda 1000 birim uzunluğa gelmiş durumda. Hemen ölçelim. D, L, I, Enter ölçü komutuyla ölçüyü bıraktım. Gördüğünüz gibi çizgimiz 1000 birim uzunluğuna gelmiş oldu. Örneğin bu çizgimizi 300 birim kısaltmak istiyorum. Klavyeden L, E, N, Enter komutunu veriyorum. Klavyeden D, E, Enter tuşuna basıyorum. 300'ün başına eksi yazıyorum. Eksi 300 Enter. Çizgimizin sağına tıklıyorum. Enter'a basıyorum. Ölçü çizgimizi de kaydırarak çizginin bitiş noktasına bıraktığım zaman 700 birime düştüğünü görüyorum. Bu çizgimizi delta komutuyla uzatmak da mümkün. Hemen deneyelim. L, E, N, Enter, D, E, Enter. Uzatmak istediğimiz için artı 300 Enter. Mouse'la tıklıyorum. Enter tuşuna basıyorum. Ölçümüzü sürükleyerek çizgimizin sonuna bırakıyorum. Gördüğünüz gibi tekrar 300 birim uzatmış oldum. Çizginizi ister uzaltarak ister kısaltarak doğruyu aramaya devam edin. Arayanların hepsi bulamayacak belki ama bulanların hepsi arayanlar olacaktır. Ne diyoruz? Yılmak yok, aramaya devam. Kendinize dikkat edin.
Issız gecelerde sevgilim nerede?